Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda hırs kavramıyla alakalı bazı değerlendirmelerde bulunacağız. Hırs insandaki duygulardan birisi. Şiddetli talep, şiddetli tutku, bir şeye kendini tamamen verip illa onun olmasını istemek. Israrlı talep manasında kullanılan bir kelime. Ve bu hepimizin mahiyetinde var. Bu müsbet yönde de menfi yönde de kullanılabilir. Kur'an-ı Kerim'de dünyaya hırs şeklindeki dünyaya kendini kaptırmak, dünyanın fani lezzetlerini şiddetli bir şekilde talep etmek, bu noktada Yahudiler örnek gösterilir ve ayette şöyle denilir: وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَسَ النَّاسِ عَلَى حَيَاتٍ. Hayata en şiddetli kimseleri onları bulursun. Ve minellezine eşreku ve şirk koşanları bulursun. Burada yani Yahudiler dünyaya hırs göstermek, dünyaya tamah etmek ve bununla alakalı çok hırslı bir şekilde çalışma noktasında adeta sembol olmuşlardır. Ve dünyaya gerçekten ciddi manada hırslı bir yönelimleri vardır. Ama bu Yahudilerde böyle de başkasında yok anlamında değil. Müslümanlarda da dünyaya karşı hırs vardır ve başka insanlarda da dünyaya karşı hırs var. Ama bunda dereceler var. Bazılarının hırsı çok daha ileri boyuttadır. Bazıları nispeten mazbut ve düzgün bir şekilde bunu kullanmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hırsından da söz edilir. Ve bununla alakalı mesela ayette şöyle bildiriliyor. Harisun aleykum. Peygamber size karşı haristir. Yani size son derece düşkündür. Bir baba evladıyla nasıl ilgilenirse, bir babanın evladı olan ilgisinden çok daha fazla size karşı düşkündür. Yine Peygamberimizin hırsının anlatıldığı bir başka ayette onun insanların iman etmesi için son derece hırs gösterdiğine dikkat çekilir. Ve denilir ki وَمَا اَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنٍ. Sen velev hırs da göstersen insanların çoğu mümin olmayacaktır. İman edecek değillerdir. Demek ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların iman etmeleri için çok hırs gösteriyordu. Ve bu hırs bir gayreti netice veriyordu. Ve bu şekilde çok şiddetle onların iman etmelerini arzulamaktaydı.
Tabii bu hırsın kullanımıyla alakalı önemli bir nokta. Bir başkası dünyevi mal elde etmek için hırs gösterir. Bir başkası belli bir makama gelmek için hırs gösterir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hırsı ise insanların iman etmeleri. İstiyor ki daha fazla insan iman etsin ve bunun için de gece gündüz çalışıyor. Bir başka ayet yine bunu şöyle bir ifadeyle bize bildirir. İn tahrus ala hudahum, onların hidayete gelmesi için eğer hırs gösterirsen fe innallâhe la yehdi men yudil, Allah saptırmış olduğuna hidayet etmez. Yani bir kısım insanlara hidayet nasip olmayacaktır. Allahu Teala ezelden onların mukadderatını bilmektedir. Velev peygamber de anlatsa, defalarca gitse anlatsa, hırs da gösterse iman bunlara nasip olmayacaktır. İşte Ebu Cehil mesela, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona defalarca gitmiş. Bazı kitaplarda 100 defadan fazla gidip anlattığı nazara verilir. Ama Ebu Cehil'e iman etmek nasip olmamıştır. Ve iman etmeden şu dünyadan göçüp gitmiştir. Bu bize şunu gösteriyor. İnsanın mahiyetinde yer alan bu duygu müsbete de kullanılabilir, menfiye de kullanılabilir. Peygamberin de hırsı var ama fani dünyaya değil. Mesela şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz, dünya ile benim ne alakam olabilir ki? Benim diyor halim bir yolcuya benzer. Gün boyu yol almış, bir ağacın gölgesinde bir miktar gölgeleniyor, ardından yine yoluna devam edecek. Benim dünyadaki günlerim o ağacın altında bir miktar gölgelenmeye benzer. Yani işte dünya günleri o derece kısa. Böyle olunca hırsı geçici şeylere çevirmiyor. Daha fazla mal elde edeyim, daha fazla servetim olsun, böyle bir hırs peşinde değil. Buna mukabil daha fazla insan iman etsin. Bunu arzuluyor ve bunun için gayrete geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların dünyaya hırslı olmasını şöyle bir ifadesiyle bize anlatır. Eğer Ademoğlunun iki vadi dolusu altını olsa yine gözü doymaz. Bir üçüncüsü de onun olmasını arzu eder. Onun gözünü ancak toprak doyurur. Bir vadi dolusu altın bile çoktur. Hayal edemeyeceğimiz bir servettir. Ama iki vadi dolusu altın olsa bile bu insan dünyaya çok daha fazla talip olabiliyor, isteyebiliyor.
Bunu belki şöyle daha iyi anlarız. Günümüzde dünyanın en zenginleri zannederim gariban insanlara göre çok daha fazla bir gayret içinde ve bir çalışma içindedirler. Hatta ben birisiyle alakalı dinlemiştim. Türkiye'nin önde gelen zenginlerinden çalışanlarından birine demiş ki, yani bizim demiş şu an artık geçim gibi bir problemimiz yok ama biz başkalarıyla yarışma halindeyiz. Onlardan daha önde olmak için bir gayret içerisindeyiz. Burada ince bir nokta var. Bu hırs duygusuna ince bir ayar yapılması lazım. Yani dünyaya dalmak, servet elde etmek, eğer başkalarına faydalı olmak için böyle bir gayretin içinde olunursa bunda bir zarar yoktur. Tanıdığım bir iş adamını hatırlıyorum. Matbaası var ve bu şöyle demişti. Ben dedi buraya 10 milyon dolar masraf yaptım. Ben dedi bunu bir yere yatırsam ömür boyu bana ve aileme yeter. Bunun farkındayım. Burada ise 70-80 kişi çalışıyor. İşte onların da geçimine yardımcı olmak, bu noktada faydalı olmak, bunu çok daha uygun buluyorum. Velev kaybetme riski de olsa parayı bu şekilde başkalarının lehine kullanmayı tercih ediyorum demiştim. Bu insan gerçekten takdire şayandır ve bu şekilde para da kazanacaktır. Kazansın. Türkiye'nin en zengini olsun. Önünde bir engel yok. Demek ki biz dünyevi servet, mal, rütbe, makam bu gibi şeyleri başkalarına faydalı olma noktasında eğer istersek bu hırsın hakiki anlamda kullanımı olur. Çünkü var olanla yetinmek uygun değildir. Mevcuda iktifa dun himmetlik. İnsanın tabiatında helmin mezit diyecek bir özellik var. Daha yok mu? Nasıl ki hani ateşe odunları atarız ama ateş bunlardan bir türlü doymak bilmez. Hepsini yakar. İnsanın da ne kadar malı, serveti, makamı olsa orada durmak istemiyor. Daha ileriye gitmek istiyor. Ama bu servet, makam bu gibi şeyler eğer başkalarına faydalı olmakta kullanılacaksa bunda bir beis yok. Yerinde bir kullanımdır. Ama insanlara üstten bakmak, hava atmak için isteniliyorsa değmez. Yani dünyanın hayatı bir rüya gibi adeta. Diğer aleme gidildiğinde dünyadaki mal, servet bunların her birisinin geçici olduğu çok daha net bir şekilde görülüyor. Cenab-ı Hak hırs dahil bütün duygularımızı istikametli bir şekilde kullanmayı hepimize nasip eylesin.